Small Kitchen kanalından herkese merhaba. Bugün sizlere pratik ve lezzetli güveçte sufle yapacağım. İlk olarak tereyağı ile bitter çikolatayı benmaride eritin ve ılınmaya alın. iki adet yumurta sarısı ile iki adet bütün yumurtayı çırpıyoruz. Pudra şekerini ekliyoruz ve küçük bir kaza yaşıyoruz. Bu şekilde de iki üç dakika boyunca çırpıyoruz. Karışım kremamsı olduktan sonra çırpmayı bırakıyoruz. Ilınmış bitter karışımını yumurtalı karışımımızın içine parça parça ekliyoruz. Bu işlemi eritilmiş çikolatamız bitene kadar yapıyoruz. Son parça ekledikten sonra karışımın kıvamı bu şekilde olmalı. Bu karışıma un, bir çimdik tuz, bir de vanilya özütü ekliyoruz. İsteğe bağlı bir paket şekerli vanilin ekleyebilirsiniz. Bu malzemeleri ekliyoruz ve ardından iki dakika boyunca iyice karıştırıyoruz. Ve karışımımız hazır. Sonrasında güveçlerimizi hiç boşluk kalmayacak şekilde tereyağı ile yağlıyoruz. Yağladığımız güveçlerin içine bolca pudra şekeri serpiştiriyoruz. Ve hazırladığımız karışımı güveçlerin içine güzelce paylaştırıyoruz. Önceden altı yüz ayarda iki yüz derecede ısıtılmış fırında pişiriyoruz. Sonrasında kenarlarını kesip ters çeviriyoruz. iki dakika bu şekilde bekletiyoruz. Ardından güveci kaldırıyoruz ve mükemmel suflemiz burada. Üzerine bolca elenmiş pudra şekeri ekliyoruz. Servis etmeden önce yanına dondurma koyabilirsiniz. Detaylı tarifi yorumlarda bulabilirsiniz. Mükemmel bir sufle. Videoyu beğenmeyi unutmayın.